Şimdi arkadaşlar bizim çatı katını tanıtacağım size. Çatı katı böyle tavanı tavanını yaptık. Ön, ön cephe tavanı binanın şöyle. Ee, şuradan arka arka cephe tavanını gösteriyorum. Balkon tavanı. Böyle gidelim. Buradan binadan giriş zaten. Ee, buradan çatıya çıkış yeri var orada merdivenle. O merdiven kalkacak zaten oradan. Oraya kapak konacak. Böyle. Burası merdiven üstü. Şu kısım. Buraya da kaplama yaptıracaktım. Beyaz dedik abla ben yapayım orayı. Boş ver, oraya da para verme. Tabii bu kapı yapılacak. Dış kapı. Söküldü, eski kapı çürümüştü. Ee, dış kapı. Ee, şimdi salona geçiyoruz. Boyandı burası ama tekrar boyanacak çünkü e, yamalar var şurada e, diplerde, pencere kenarlarında. Onlar da kapanması lazım. Şöyle L şeklinde e, bir şöyle L şeklinde. Ay ben kendimi <laughs> göstermiyormuşum. Şuradan geleyim tekrar dış kapıdan böyle. Buraya elektrik tesisatı döşenecek yeniden. Yeniden elektrik tesisatı döşeyeceğiz. Şu pencere kenarları onarıldı. Şimdi burasının tekrar boyanması gerekecek o yerlerde. Şöyle. Güzel. Buranın aa, tavanı şeydi, fayanstı. Artık üstünden kalebodur mu? Kalebodur mu diyorlar ona? Şey, marke, ma, parke, parke döşemesi yapılacak. Parke döşenecek buraya yeniden. Güzel, daha güzel gösterir burayı. Şurada su tesisatı var. Onlar yenilenecek. Bu tabii duvarın burasında malzeme olduğu için boyanmamıştı. Buradan su geçirmiş herhalde. Eskiden su mu gelmiş, nereden geldiyse onlara bakılacak. Ve burası tekrar düzene konulacak. Ee, buradan şurası tuvalet, banyo. Bu banyonun tavanı yaptırıldı. Duvarlar da tavana kadar fayans yapılacak. Tabii fayanslar değişecek. Eski fayanslar sökülecek hepsi. Yenisi yapılacak.
Binanın daha çok yapılacak yerleri var. Burası mutfak. Mutfağı göstereyim size. Ee, şöyle. Mutfağımız kuzey cephede. Bir tarafı kuzey, bir tarafı doğu. Kuzeydoğu kısmında. Ee, burada eskiden tezgah vardı. Tabii fayansların üzerinden tekrar bunlar sökülecek, yenisi, yeni fayans yapılacak. Ee, tezgah konacak ayrıca. Bu yerlerde bu fayans olmayacak yine. Parke döşenecek. Ee, e, bu banyosu yeniden olacak dedim, yani tekrar yapılacak. Burası da küçük oda, yatak odası, e, yani salondan başka yatak odası. Böyle bu, bu tavanlar falan yapıldı, tavanlar e, yeni yapıldı arkadaşlar, yeni boyandı. Yani çok berbat bir yerdi burası, yani çok çökmüştü. Düzene koyduk, baya baya güzelleşti. Yeni bir bina gibi oldu her yeri. Tabii boyanacak daha eksiklerimiz var, e, yapılacak işlerimiz var. Ben şimdilik böyle tanıtıyorum. Bir de bittikten sonra, daha önce göstermem gerek, gerekirdi size ama daha önce ben kendim korkuyordum ki size göstermekten. E, size nasıl göstereyim? Çok berbat bir yerdi. Yani şimdi düzene girdi. E, salonu L şeklinde, çok kullanışlı, çok güzel. E, güney cephesi. Hiç burası üşütmez insanı. Hep güney, güneş alıyor her yerden. Üç penceresi var. Doğu, güney, güneydoğu cephesi var. Evet. Şimdi bu girişteki bu kapılar boyanacak. Ben yenisini almayı düşünmüştüm daha önce ama işin içinden çıkamayacağım, gücüm yetmeyecek. Ee, almayı vazgeçtim. Burayı kardeşlerim oturuyor bu binada hep benim. Bütün kardeşlerim oturuyor. Ee, ablalarım var iki tane aşağıda. Ee, burasında bir kardeşim daha oturur diye düşünüyorum. Gelir. Kiradan kurtulur diye düşünüyorum. Yani kendi evi gibi oturuyor herkes. Kira falan söz konusu değil tabii ki. Biz buralarda hepimiz ailecek kendi. Şu, şuraya, şu, şuradaki inşaat malzemeleri var zaten, görüyorsunuz. Burada eski sandalye var. Onda vakit geçiriyoruz. Şöyle oturuyoruz, çay demliyoruz bazen. İşler yapılırken. İşte böyle. Bu, bu arka balkon çok serin olur. Ee, yazın.
Şuradan ben burada merdiven var. Geçemem öbür tarafa. Balkondan göstereyim size öbür tarafın. Mutfağın balkonundan göstereyim. Dış kapıdan da çıkarım ama yeni açabilir miyim? Kapının kolları değişecek. Oradan çıkmayayım. Buradan göstereyim size. Şurada penceresi açık. Şimdi arka cephedeki binalar böyle. Komşuları falan. Böyle. Arkasında bahçe var. Yani aşağıda. Şuradan geçemedim yani. Niye geçebilseydim? Neyse bu balkonlar bu, bu taraf yazın çok serin olur. İnsanlar e, balkonlarda yatardı eskiden. Bilmiyorum şimdi yatarlar mı? Bu balkonda e, çiğ yağardı sabaha karşı galiba. Şimdi artık çiğ yağma özelliği de yok. Üstü kapalı. Çok güzel oldu. Tavana bakar mısınız? Güzel oldu. Evet. Şu arka e, komşunun e, çatısıyla birleşik öbür tarafını e, oraya bir demir koymayı düşünüyoruz. Oralardan çocuk gelmesin, atlamasın diye. Öbür taraftan da aynı şekilde yapacağız. Arkadaşlar işte bayağı bizi yordu buralar ama daha yapacağımız çok iş var. Kardeşimle birlikte çalışıyoruz. Arka balkon bu taraf. Ben size şeyi göstereyim şimdi. Ee, ara sokakları göstereyim burada. Karşı komşumuzun çatısı. Çok güzel. Kuşlar yuva yapıyor her yere. Şuradan şuraya balkon e, burada onarılacak. Buraya balkon demiri eklenecek. Şu şu ara boşluk duvar kırılmış. Buradan da malzeme çıkarmak için. E, buraya demir konacak artık. Balkon demiri. Şu arka balkon, onu da göstereyim size. Şu komşumuzun, e, burası güney cephesi arkadaşlar. Komşumuzun duvarıyla bizim duvar arasında su sızması yapıyordu. Onu da kapattık. Şu ara aralardan e, birleşik yerinden aralık oluyordu, çatlaklar oluşuyordu. Onu da kapattık kardeşimle. Üstüne kaplama yapacağız ayrıca bir daha. Şu çatıya kaplanan o yapıştırıcı maddelerden bir de buraya kaplama yapacağız. Böyle. Burasını da hallettik. Yapacağımız daha çok iş var da. Gösteriyorum işte. Çoğu gitti artık gerçekten. Ee, şurası bizim bahçe. Ama buradan gözükmüyor. Ee, asmalardan gözükmüyor. Şurası şöyle bir sokağımız. Şöyle karşı binalar. Şöyle diğer binalar, evler.
Her yer bina, ev. Artık ağaç falan kalmadı. Bizim karşımız hep e, orman gibiydi. Yani çalılık vardı, zeytin ağaçları vardı. Bu binaların olduğu yerde çam ağaçları vardı. Bakın şu çam ağaçlardan dört beş tane vardı. Kesilmiş, iki tanecik kalmış. Onu da göstermelik bırakmışlar sanıyorum. Şu binalar sonra yapıldı. Şu villa yapıldı önce. Villa sonra iflas etmiş. O villanın sahibi dediler. Buraya inşaat yaptırdı. Bir sürü sattı. Çok çirkin oldu bu inşaatlar buraya. Bahçeydi orası. Çok güzeldi. Bizim önümüzde kapatmış oldu. Çok şükür yani şu yol karşı cepheyi açık tutuyor bizde. Ee, şöyle bir yol var öbür tarafa giden şöyle. Bir komşumuz, komşumuzun binası, çatısı, karşı binalar. İşte böyle. Buralar bayağı değişti. Yani karşı tarafımız hep ağaç ve orman ormandı. Şimdi hep her yer bina arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde görüşmek üzere. Bu ev bittiğinde tekrar sizle görüşeceğim. Tekrar çekim yapacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.